Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elem ahad ileykum ya beni Adem en la ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Elem ahad ileykum ya beni Adem. Ey Adem oğulları, size ahd vermedim mi? Yani size tavsiye etmedim mi? Neyi? Bunu. En la ta'budu şeytan. Şeytana ibadet etmemenizi, yani tapmamanızı size emretmedim mi yani? Buradaki tavsiye de murat Allah tarafından, yani emir manasındadır. Bu elem ahad ileykum ya beni Adem en la ta'budu şeytan min cümleti ma yuqallahum. Onlara söylenecek şeyler cümlesindendir. Yani şeyler arasında bu var yani. Niçin? Takri'an. Onları kınamak için ve ilzamanil hücceti, yani aleyhlerine bir delil olsun diye. Ve ahduhu ileyhim, yani Allah'ın onlara ahdi, vasiyeti nedir? Budur. Yani ma nasaba lehum, onlara dikmiş olduğu minel hücceci el akliyeti, akli deliller ve semiyeti, hem de akli ve sem'i deliller. O deliller ki el amireti bi ibadetihi, Allah'ın ibadetini emreden, ezzacireti an ibadeti gayrihi, ve Allah'ın dışındaki mesela putlar olsun, diğerleri olsun, onlara ibadetten de men eden deliller yani. Peki ve cealuha, bu Allah'a ibadetin gayrısını ibadete şeytan, şeytanın ibadeti kılması ve cealuha li'ennehu'l amiru biha. Çünkü şeytan bunu emrettiği gibi li'ennel amir, bu şeytan emrediyor ne? Bihani bi ibadeti gayrillah. Allah'tan başkasına ibadet etme şeytan ne yapıyor? Emrediyor. Vel muzeyyinu leha, ve onu süslü gösteriyor. O cihetten ona nispet edildi. Ve kuriye i'hed bi kesri harfil mudarati okunmuş. Ve ahad ve ahad. Bunlar lügat tabi, ala lügati Beni Temim. Bunlara girmiyoruz o kadar. İnnehu lekum aduvvun mubin. Bu innehu illettir tabi. Bu ta'lilun lil men'i an ibadetihi bitta'ati fima yahmiluhum aleyh. Evet. Yani şeytanın burada hamletme teşvik ettiği, ondan sonra süslediği şeylere uyarak böylece ona tapmaktan yasaklamanın illeti ne yapıyor? Allah Teala beyan ediyor, açıklıyor yani. Evet.
Yani niçin ona uymayın, tapmayın? Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır yani. O size hiçbir zaman iyiliğini, hiçbir zaman iyiliğinizi istemez. Hep kötülüğünüzü ister. Çünkü sizin düşmanınızdır. Nasıl ki Hazreti Adem'i yoldan çıkardı? Sebep oldu tabi. Sizi de sakın yoldan çıkarmasın. Ve ni'buduni. Bana ibadet edin sadece. Atfun ala en la ta'budu. Haza sıratun mustakim. Bu haza gene burada ha tembih za ismi şart da karib için. Çünkü o kadar bu sırat açık ki sanki gözle görünüyor yani o kadar yanlarında sanki. Haza sırat-ı mustakim. Ama öyle bir sırat ki onun künhünü Allah'tan başka kimse bilemez. İşaretun ilama ahid ileyhim. Yani onlara tavsiye ettiği şeye ne yapıyor işaret ediyor. Neyi tavsiye etti? Yani bu doğru yola. Ya bu doğru yoldan gidin. Benim yolumdan gidin. Bana ibadet edin. Şeytanın yoluna uymayın, sapmayın. Ev ila ibadetihi. Ya da Allah'a ibadete işaret. Fel cümletu istinafun. Bu cümle istinaftır. Li beyanil muktedi lil ahdi. O ahdi gerektiren şeyi açıklamanın istinafıdır. Evet. Li beyanil muktedi lil ahdi bişikkayhi. O ahde bişikkayhi. Yani iki şık, yani iki taraf. Biri adamu ibadeti gayrihi. Allah'ın dışındakine ibadet etmemek. Bir de Allah'a ibadet etmek. Bu iki şık budur. Ev bişikkil bu li beyanil muktedi lil ahdi bişikkayhi ev bişikkil ahir. Son. Ki o da ibadetillah. Yani Allah'a ibadeti tavsiye etmenin gerekliliğini açıklıyor. Evet. Ve tenkiru lil mübalağati. Siratun ve ta'zim. Büyük yani tazim için. Ev li teb'idi. Bazen tenvin bazen teb'id için gelir. Hani şöyle Sübhanellezi esra bi abdi leylen. Yani ba'del leylin. Gecenin bir bölümünde yani. Onun gibi. Fe inne tevhide nasıl ba'd onu açıklıyor. Çünkü tevhid Allah'ı birlemek bu suluku ba'di tarikil mustakim. O demek ki tarik-i müstakim şöyle diyorlar. Mükellefin inanmakla yükümlü olduğu şeylerin tümü bu tevhid ise onun bir parçası ki en önemli özü bu, yani hulasası bu. Hani mükellefin itikat ettiği şeylerin en önemlisi tevhiddir. Evet.
Ve lekad edalle, tabi başka manalar da yapıyorlar. Diyorlar mesela ameli salihtir. Bu ameli salih değil de, ameli salih de şeydir, o tarik-i müstakimdir. Burada maksat tevhid manasındadır yani. Çünkü ameli salihin özü de tevhiddir. Tevhid olmadan salih amel de yani bir şey yapmıyor. Evet. Tevhidül ihlas olacak, samimiyet olacak. Yani tevhid olmadan, samimiyet, ihlas olmadan hiçbir ne itikad olsun ne ameli salih olsun değeri yoktur yani. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. Bu rucu'un tekrar dönüştür. Ne? İlâ beyani muadat-ı şeytan. Şeytanın düşmanlığını açıklamaya. Niçin düşmandır? Çünkü diyor sizden önce nice nesilleri, kavimleri ne yaptı? Yoldan çıkardı. Sebep oldu. Ma'a zuhuri adavetihi, onun düşmanlığının açık olmasıyla beraber. Ve vuduhi idlalihi, onun saptırmasının çok vuduh, vazih, açık olmasıyla beraber kimin için? Limen lev edna aklin ve re'yin. En ufak bir aklı ve görüşü olan, fikri olan için düşmanlığı açık olan bu şeytanın düşmanlığına tekrar bir dönüş yapıyor Allah Teala. Yani uyarıyor, tekrar uyarıyor. İnsanlar aldanmasın çünkü şeytan çok sinsi. Evet. Vel cibillu el halku. Evet. Yani nice halk, mahlukatı ne yaptı bu yoldan çıkardı. Ve kara Yakub bidammeteyni. Cubullen okumuş. Ve İbn Kesir ve Hamza vel Kisai bihima bidammeteyni ma tahfif lami. Cubulen. Cubulen. Birincisi cubulen, ikinci bu kıraat cubulen. Ve İbn Amir ve Ebu Amr'in bidammetin ve sukunin ma tahfif. Cublen okumuşlar. Ve kullu lugatun. Hepsi lugat. Ve kure cibelen. Cem'u cibletin ke hilkatin ve hilakin gibi. Ve cilen bu vahidul ecyal. Ecyalın müfredidir yani. Cil yani nesiller. Nice nesilleri sizden önce ne yaptı yoldan çıkardı. Sakın siz de yani siz de uyanık olun yani. Onun şeytanın adımlarından gitmeyin. Ve la tettebi'u hutuvat şeytan innehu lekum aduvun. Allah Teala birçok ayet-i kerimesinde bizi uyarmış. Şeytanın apaçık düşman olduğunu, atamız Adem'in cennetten çıkmasına sebep olduğu ve bu cihetten siz de ne yapın? Uyanık olun. Yani tetikte olun. Hazihi cehennemulleti kuntum tuadun. İşte size vaat edilen cehennem işte budur yani. İstavhal yevme, bugün oraya girin. Burada emri tahkir var, ihanet var. Girin yani. Allah katında hiçbir değeriniz yok. Girin oraya. Bima kuntum tekfurun. Yani bir sebebi küfrikum fid dünya. Evet, dünyada küfretmenizden dolayı. Bu may masariyedir. Zaten işaret edecek. Yani zuku harrahal yevme. Bugün onun sıcaklığını, ateşini tadın.
Bi küfrikum fid dünya. El yevme nahtimu ala afahihim. İşte yine bugün onların ağızlarını mühürleriz. Ve tukellimuna eydihim. Elleri konuşur. Ve teşhedü erculum. Ayakları şahitlik yapar. Neye? Bima kânu yeksibun. Evet. O yaptıklarını, yapıp ettiklerini dünyada, o kötülüklerini elleri söyler, ayakları şahitlik yapar. Ben burada çaldım, burada hırsızlık yaptım, burada öldürdüm. Hadiste öyle beyan ediyor Efendimiz. Şurada zina ettim. Şu kötü yola gittim, ayakları şahitlik edecek. Bara, pavyona, kumarhaneye, Allah'ın razı olmadığı yerlere gittiğini ayakları şahitlik yapacak. Bizuhuri asaril maasi aleyha ve delaleti ala ef'aliha. Çünkü eserleri ne yapacak? O günahın eserleri o uzuvlar üzerinde zahir olacak. Yani onlar hani konuşması sanki manevi. Yani insanlar mahşer meydan onlara baktığı zaman anlayacak yani. Anlayacak. Allah Teala onlara öyle bir sima, öyle bir şekil, suret verecek ki herkes anlayacak ki bunlar günahkardırlar yani. Ve o yapmış olduğu fiillere delalet edecek bir şehirde, bir şekilde onları ne yapacak? Mahşer meydan toplayacak. Ya da böyle bir mana yaptı. Ya da gerçekten Allah konuşturacak yani. Sen buradaki konuşma manevi bir konuşma. Yani sanki sen adama baktığın zaman anlıyorsun. Hali sana ne yapıyor? Hali konuşuyor. Ya diyorsun bu adam belli ki günahkar, dünyada şunları şunları yapmış, şunları şunları etmiş. Ev intakullahi iyyaha, ya da Allah o uzuvları konuşturacak. Hani Fussilet suresinde sarahaten diyor Fussilet suresinde işte bunlar keşke ayetlerle de biraz şahit getirselerdi. Maalesef yani İbn Kesir bu konuda çok güzel anlatıyor mesela. Ve kâlu li culudihim, derileri diyecek ki lime şehittum aleyna, Fussilet 21. Niçin aleyhimize şahitlik ettiniz? Kalu derler entakanallahu lezi entaka kulle şeyin ve ve halakakum evvele merre. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. O da X, yani X defa sizi yaratan, yoktan var edendir. Yine ona döndürülüyorsunuz. Evet. Allah bizi konuşturdu. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Elimizde değil yani. İstesek de istemesek de Allah bizi konuşturdu. Allah'ın gücü her şey eder. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Ve fil hadis. İnnehum, onlar yechadun, inkar edecekler ve yuhasimun ve muhaseme edecekler. Fe yuhtemu ala fahim. Önlerine ne yapılacak? Bir mühür vurulacak. Ve tetekellemu eydihim ve erculuhum. Elleri ve ayakları ne yapacak? Konuşacak.
وَلَوْ نَشَاءُ لَتَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ. Dilesek onların gözlerini büsbütün kör ederdik. Evet. Tabi şey atlamışız. El-yevme nahtimu alâ faymene nemna'ha anil kelam. Yani kelamdan onları ne yaparız, men ederiz. Onu söylemedik. Yani konuşamaz yani. Konuşamazlar. Elleri, ayakları ne yapar? Şahitlik yapacak. وَلَوْ نَشَاءُ لَتَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ لَمَسَحْنَا mesh ederdik. Mesh. Gözlerini silme, kör ederdik. Gözlerini hatta tasire memsuhaten böyle dümdüz olurdu yani. Evet. Anadan doğma kör ederdik de festabaku sirat. Onlar doğru yolu bulmaya ne yaparlar? Koşarlar ama nasıl görecekler? Fe enna yubsirûne tariq yani öyle diyecek şimdi. Yani festabaku ila tariqillezi i'tadu sulukehu. Alışmış oldukları o yola girmek için koşacaktılar ama koşamayacaklar. Ve intisabu binezil haf zaten işaret etti. Yani ila. Festabaku ila tarak zaten işaret ediyor ona. Ev bi tadminil istibak ma'nel ibtidar. Çünkü İptidara kendi nefsiyle ne oluyor? Müteaddi oluyor. O yüzden burada iptidar yani musaraat manasında. Acele yola koyulmaya ne yaparlardı? Koşarlardı yani. Ev ya da cealil mesbuki ileyhi mesbukan. Çünkü yol mesbuk ileydir yani yol ona koşulandır. Ama o yolu ne yaptık? Geçilen manasında yaptık yani. Arkamızda bıraktık manasında. Tabi alel burada yani şey vardır. Mecaz yoluyla. O bir zarfi yani festabaku fis sirati. Aslında bu da şeydir. Festabaku fi es-sirat. Diyor ki bu mekani has olanlarda fa gelmez yani fi sirat yani fa orada zahiren orada olmaz diye buna itiraz ediyorlar. Bu zayıf. Bu son iki görüş çok zayıf. En güzeli festabaku ila sırat diyeceğiz yani. Nazil hafid bu Kur'an'da çok geçiyor. Vahtara Musa kavmehu gibi. Yani min kavmihi. En güzel bu. Diğer görüşler hepsi zayıf. Evet. Şarihler söylüyor. فَاَنَّا يُبْصِرُونَ طَرِيقَ وَجِهَةَ سُلُوكِ. O yolu ve suluk edecekler yönü nereden görecekler? Fadlan ana gari, bırak diğerini. Bırak diğer yolları da o alışmış olduğu yollara nasıl ne yapacaklar, gidecekler. Evet. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ yani بِتَغْيِرِ سُوَرِهِمْ suretlerini değiştirmek suretiyle onları mesh ederdik. Ve iptali kuvahum kuvvetlerini iptal ederek.
Ala mekaneti men ala mekanihim. Oldukları yerde yani. Bihaysu yecmudune fi. Orada böyle donup kalırlardı yani. Ve kara Ebu Bekir mekanatihim. Mekanat olmuş, cem okumuş. Femesteta'u mudiyen yani zehaben ne gitmeye güçleri yeterdi. Ve la yerci'un. Aslında ve la rucu'an diyecekti. Diyecek şimdi söyleyecek. Ve la rucu'an. Diyor fevada'al fiile mevdi'ahu. Fiili mastarın yani rucu' mastarın yerine koydu. Lil fevasi. Sonlar bir olsun. Ayetlerin sonu hepsi nunla bitiyor ya. Ya'kilun, yerci'un. Evet. Ve qila la yerci'un an tekzibihim. Yalanlarından artık dönmezler yani o manada diyor bir görüş. Yani zayıf bu görüşler. Ve kuriya mıdiyen, midiyen okumuş bir kıraat. Bi itba'il mimi eddade. Dad kesreli mimi de dada uyduruyor. Eddade meksureti. Li kalbil vavi ya'in. Çünkü aslında muduyyundi. Muduyyun. O vavı ya kalbi de muduyyun oldu. Sonra hem takfif hem de o yaya münasip olması için mudi ne yaptık? Kesirledik. Mudi oldu. Ondan sonra mimi de data ne yaptık? İtba ettik. Midiyen okumuş bir görüşe göre. Kel utuyyi vel itiyyi. Hani Kur'an'da diyor etiyya, utiyya, itiyya. Herhalde eyyuhum alar rahmani eşeddu itiyya Meryem suresinde geçiyor. Belki o orada belki söylemiştir bu kıraattan bahsetmiştir. Ben bakmadım oraya. Evet. Evet. Sümme lenenzi'anne min kulli şi'atin eyyuhum eşeddu ala rahmani itiyya. İtiyya. Bak burada itiyya. Bazen utiyya da okumuşlar belki o kıraata göre. Meryem suresi ayet 69. Sonra bakarız o ayete. Ve madiyen de okunmuş. Madiyya. Ke sabi demiş ama yanlıştır. Saiyye olacak. Saiyye. Min sa'addiku iza saha. Hani horoz ötüğünde sa'a derler. Burada sabi demiş yanlıştır. Saiyye. Vel ma'na ennehum bi küfrihim ve nakdi ma uhide ileyhim. Onlar küfürlerinden dolayı ve kendilerine verilen ahdi bozduklarından dolayı ahiqâ'u bi en yuf'ale bihim zalike. Bunun onlara yapılmasına layıktırlar. Evet. Hak ediyorlar yani. Ama lakinna, ama şu var, lakinna lem nef'al. Ama biz bunu yapmadık. Niçin? Li şumuli rahmeti lehum. Rahmetimiz onları da şamildir dünyada tabi. Ve iktidâil hikmeti ve iktidâil hikmeti imhalehum. Evet. Yani hikmetimiz onlara çabucak azap etmemeyi gerektirdiğinden dolayı. Yani bir hikmete binaen Allah dünyada hemen onların cezasını vermiyor. Belki ahirete erteliyor. Unutmuyor. Dünyada rahmetini onlara veriyor, rızıklandırıyor ama ahirete ise cezalarını çekecekler.
وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ اَفَلَا يَعْقِلُونَ. Evet. Kime uzun ömür verirsek biz onun gelişmesini tersine çeviririz. Hiç düşünmüyorlar mı? Efela ta'kil, efela ya'qilun manasında. Hani وَمَنْ نُطِلْ عُمْرَهُ, kimin ömrünü uzatırsak nunekkisu fil halqi, yani naklibuhu fihi. O halkta onu tersine çeviririz yaratılışta. Fela yezalu yetezayedu da'fu, onun zayıflığı fazlalaşır gitgide gitgide. Ve intikadu bünyetihi, onun bünyesi de ne yapar? Böyle çöker. Ve kuvahu, kuvvetleri çöker çöker, zayıflar. Aksu ma kana aleyhi ya da akse okuyalım. Akse ma kana aleyhi bed'u emrihi. Mesela kişi daha bebekken ne yapar? Zayıflıktan kuvvete doğru gider. Tam tersi. Ama belli bir yaşa geldikten sonra tam tersine. O zaman zayıflar. Zayıflama yüz tutar. Ama bebeklikteyse kuvvetlenme yüz tutar. Kuvvetlenir, kuvvetlenir, gelişir, büyür. Ondan sonra belli bir yaştan sonra tekrar aşağı doğru gider. Ve İbn Kesir ala hazihi diyor İbn Kesir yushbi'u dammetel hay ala aslihi. O zammeyi ne yapıyor? İşba ediyor. Yani doyuruyor. Aslına şey yaparak, uyarak. Ve kara Asım ve Hamza nünekkis okumuş. Burada nenkushu herhalde. Bu demek ki Kadı Beydavi'nin şeyine göre nenkus. Ve men nu'amiru nenkushu. Ama bizim kıraata nünekkisu. Mine tenkisi. Ve ve eblagu. Ama ve neksu eşheru. Tenkis eblağdır. Çünkü tenkis teksire, yani tef'il babı teksiri ne yapıyor, ifade ediyor. Bundan daha mübalağalıdır ama neks daha meşhurdur. Efele ya'qiluna enne men kadar ala zalik. Buna gücü yeten kadar ala tamsi vel meshi. Evet. Gözü silme, kör etmeye ve şekli değiştirmeye, mesela maymun ve domuza. Fe innehu müştemilun aleyhima. Evet. Çünkü bu hem tams hem mesha şamildir. Ve ziyadeten, ama ziyade de yani fazlasına da şamildir. Gayre ennehu ala tederrucin, ama bu tederrüce yani böyle azar azar. Ve kara Nafi bi rivayeti İbn Amir ve İbn Zekvan ve Yakub bitta'i efela ta'qilun okumuşlar. Liceril hitabı kabul önce bir hitap geçmişti. Elem ahad ilekum ya beni Adem'e. İşte o da hitap geçtiğinde olay o hitaba uygun olsun diye efela ta'qilun. Yani siz akletmiyor musunuz artık diyor. Evet. <clears throat> Evet, ve ma allamnahu şi'rede kalalım inşallah. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.